Arkadaşlar bir dakika. Hemşerilerim bir dakika. Hemşerilerim. Durum çok kötü. Vatan, millet ve mukaddesat elden gitmek üzere. Tende can varken düşmana teslim olmak namus ve şerefimize zuldür. Nedir ki? Vatanı vermek bu kadar kolay mı? Biz kolay mı vatan sahibi olduk? Arkadaşlar gelin bu mücadeleye sizler de katılın.
Reis bey, silahımız yok. Düvel-i muazzama ile nasıl savaşacağız?
Sahipsizin sahibi Allah. Allah'a sığının ve gerekirse şehit düşün. Ne mutlu vatanı için şehadet şerbeti içen çetelere. Bugün bizler bu toprağa düşecek ki yarın torunlarımız başı dik ve özgür gelsin.
Reis Bey, yanınızdayım. Ölmek böyle yaşamaktan iyidir.
Kardeşlerim.
Fransızların yanında yer alan herkes düşmanımızdır.
Düşmanımızdır. Bize silah verin, ölene kadar yanınızdayız.
Kardeşlerim.
Yanınızdayım.
Arkadaşlarım, kardeşlerim, gün birleşmek günüdür. Gün çetelerle omuz omuza savaşmak günüdür. Eğer bugün bizler üzerimize düşeni yapmazsak, yarın refil esarete mahkum edilmeye çalışan bu milletin